Biz de şarkı falan yapalım o zaman.
Tamam.
Bak şimdi. Hah. Bak burada bütün istasyonlar var. Ben parmağımı böyle yukarı doğru oynatacağım. Bir yerde duracağız.
O zaman ilk şarkı benim.
Hayır. İlk şarkı bizim. Bizim olsun. Nerede, ne zaman duyarsak aklımıza bu gece gelsin. Kumsal, ateş, bu deniz, yıldızlar, gök. Tamam. Şehrazat ve Urfa'nın aşkı olsun. Onun için olsun bu şarkı. Bunu hatırlarsın bize, olur mu?